Trablusgarp Savaşı'nda Mısır İngilizlerin işgali altında olduğu için Osmanlı'nın Trablusgarp'a ulaşımı yoktu. Bu nedenle Türk subayları fena mı olur diyerek yerel bir direniş başlatmak için Trablusgarp'a gittiler. Fethi Okyar, Enver Paşa, Nuri Conker, Ali Çetinkaya, Mustafa Kemal Atatürk bu subaylar arasındadır. Atatürk Derne ve Tobruk'ta gazeteci Şerif Kod adıyla, Enver Paşa Bingazi'de kuyumcu Hamdi Kod adıyla savaşmıştır. Direnişte başarılar elde edilse de İtalya'nın Rodos ve on iki adayı işgal etmesi, Çanakkale'yi abluka alması ve Balkan Savaşı nedeniyle Uşak'ı Anlaşması ile Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybetmiştir. Buna bağlı olarak Osmanlı üç kıtada toprağı olan devlet özelliğini de kaybetmiştir. İtalya Trablusgarp'a ait duyunu umumiye borçlarını ödemeyi kabul etmiş, Müslümanlar halifeye bağlı kalmıştır. İşgalin nedenleri ise Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın olması, Trablusgarp'ın savunmasız olması, Fransa ve İngiltere arasında tampon görevi görmesi, İngilizlerin İtalyanları tarafına çekmek istemesi gibi nedenlerdir. Ek bilgi olarak savaş uçakları ilk kez Trablusgarp Savaşı'nda kullanılmıştır ve uçaktan atılan bombalar nedeniyle ortaya çıkan şarapnel parçaları Atatürk'ün gözüne isabet etmiş ve bir gözünün şehla olmasına yol açmıştır.